Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi çok değişkenli fonksiyonlardaki bu anlattığım, önceki videolarımda anlattığım kavramları size gösteriyorum arkadaşlar nasıl olduğunu. Evet, şöyle başlıyoruz. Ne dedik? Konumuz maksimum ve minimum değerler. Yani ekstremum dediğim arkadaşlar maksimum ya da minimumlara ekstremum deniyor. Bunu söylemiştik. Şimdi ilk kavramımız şu: bölgesel. Yerel ya da lokal de denir arkadaşlar. Maksimum ya da minimum değer deyince ne anlamamız gerekiyor? Hani kafanızda bir şey oluştu ama şimdi bunun bakın tanımsal kısmı neymiş? Hemen bakalım. F bir D bölgesinde tanımlı bir fonksiyon. Yani nerede arkadaşlar? İki değişken bir fonksiyonmuş demek ki. D bölgesi neymiş? R karenin içerisinde bir bölgeymiş. Bu bölgede tanımlı bir fonksiyon ve A virgül B noktası bu D'nin bir iç noktası olsun. Yani bu tanım kümesinde D'nin içerisinde olsun. Eğer A virgül B noktasının uygun bir komşuluğundaki bütün x, y noktaları için bahsetmiştim. Bütün x, y noktaları için fx y her zaman f A B'den küçük kalıyorsa arkadaşlar bu f fonksiyonunun A virgül B noktasında bir bölgesel maksimuma sahip olduğu söylenir. Hocam ne anlayacağız buraya kadar? Şunu anlayacaksın. Bölgesel deyince bir nokta civarında inceliyorsun. Kalkulus birde de öyleydi. Burada da böyle. Nokta ne burada sadece? Artık düzlemde bir nokta. Neyin içinde? Hangi bölge diyorsa işte tanım kümesi içerisinde D'nin içerisinde bir A virgül B noktası var. Bu A virgül B'nin uygun bir komşuluğunda bir sonsuz tane nokta var. Bu sonsuz tane noktadaki değerler, bakın bu x y'ler bunun içindeki x y'ler. D'nin içindeki. Düzeltiyorum. A virgül B noktasının komşuluğunda. Çok pardon. A virgül B'nin komşuluğundaki bütün x y değerleri için F A B bu f x y'lerden daha büyük kalıyorsa bölgesel maksimumdur. Daha küçük kalıyorsa bölgesel minimuma sahip olduğu söyleniyor. Lütfen önceki videolarımı izleyin. Birebir anlattım bakın. O anlattığım kısmın tanımsal kısmını burada verdim. Bölgesel olarak bakmak demek bir nokta civarında bakmak demek. Noktanın uygun bir komşuluğuna bakmak demek. Okey. Devam ediyorum. Kabul edelim ki f A virgül B noktasında bir bölgesel ekstremuma sahiptir. Evet, bu kısmı bakın teoremi Kalkulus birde atlamışım. Kalkulus biri önce hemen hatırlatayım burası için arkadaşlar. Kalkulus bir ne diyor biliyor musunuz? Eğer diyor f fonksiyonu diyor f fonksiyonu bir c noktasında bölgesel ekstremuma sahipse, yani bölgesel maksimum ya da minimumsa ve f'in türevi c'de tanımlıysa arkadaşlar, tanımlıysa kesinlikle ve kesinlikle f'in türevi c ne olmak zorundadır? Sıfır olmak zorundadır. Teorem bunu söylüyor. Ama şimdi bunu şöyle algılamanızı istiyorum. Bölgesel maksimum ya da minimumsa f'in türevi c şöyle algılayın. Ya sıfırdır ya da tanımsızdır. Bak bölgesel maksimum ya da minimumsa f'in türevi c sıfır ya da tanımsızdır. Ama tersten bak, f'in türevi c sıfır ya da tanımsızsa bölgesel maksimum ya da minimum olmak zorunda değil. Bütün mantık bu. Ne yapacağım? Testler var. Testlerle çözüyordum. Şimdi aynı şey çok değişkenli fonksiyonlara bakıyorum. Diyor ki A virgül B noktasında bir bölgesel ekstremuma sahip ve bu kısmi türevlerde ikisi de mevcut. Ha yani şuraya bakın anlatıyor. Birebir aynı.
O halde ne olmak zorunda? Birinci türev sıfırdı ya. Burada da şu olmak zorunda. F'in x'e göre türevi o noktadaki değeri sıfır ve v diyorum bak dikkat edin. İkisi de aynı anda sağlanacak. F'in y'ye göre kısmi türevindeki noktadaki değer de sıfır olmak zorunda arkadaşlar. Bunu anlatıyor. Harika. Burayı da gördük. Peki şunu anlıyoruz artık. Hocam bölgesel maksimum ya da minimuma bakacağız ama hangi noktalarda bakacağız? Hani bunlara kritik nokta diyorduk. Bunun tanımı ne? Bakın tanımı burada. A virgül B f fonksiyonunun tanım kümesinde bulunan bir nokta olsun. Tanım kümesinde dikkat et. Eğer aşağıdakilerden birisi doğruysa şunlardan bu noktaya f'nin bir kritik noktası deniyor arkadaşlar. Neymiş? Kısmi türevlerin ikisini birden sıfır yapacak. Çok önemli. İkisini birden sıfır yapacak. Bunu yapıyorsa arkadaşlar bakın söylüyorum. Özel olarak bu noktaya hareketsiz noktada deniyor arkadaşlar. Hareketsiz nokta. Nerede? Kitaplarda bu şekilde yer alabiliyor. Ben kritik nokta diyorum. F'in x'e göre türevi, f'in y'ye göre türevi mevcut değil. Ve veya diyor bakın. Yani bir tanesi de sağlayabilir. Bu mevcut olur, bu olmaz, yine yeterli. A virgül B noktası yine elinde bir kritik nokta olacak. Bunun özel adı da neymiş? Singüler noktaymış arkadaşlar. Anlattığım gibi. Oldu herhalde. Burayı da anladık. Sorularda zaten çok basit bir şekilde göreceğiz bunu. Bakın. Şimdi şunu görmenizi istiyorum. Şunu görmenizi istiyorum. Burayı e, önemseyeceğim. Nasıl önemseyeceğim? Şundan dolayı önemseyeceğim arkadaşlar. Hiçbir şey anlatmadım daha ekstremumla alakalı. İki değişkenli bir fonksiyon var elinde. Hiçbir şekilde sen maksimum ya da minimum bulmayı bilmiyorsun. Ama şöyle bir mantık kuruyorum size arkadaşlar. Eğer yeterince küçük bütün H K çifti için arkadaşlar. Yeterince küçük bütün H K çifti için. Bakın F A artı H virgül B artı K. Ne demek biliyor musunuz arkadaşlar bu? Eksi F A B yapacağım. F A artı H virgül B artı K demek A virgül B noktasının civarındaki şeylere bak diyor arkadaşlar. Hani uygun bir komşuluk diyordu ya. Bölgesel maksimum ya da minimum ne demekti? Bir noktanın civarında bak demekti. Bu noktanın civarını nasıl anlatabilirim çok değişkenli fonksiyonlarda? Bakın böyle anlatabilirim işte. Yani F A artı H, A'nın civarındaki değerler virgül B artı K, B'nin o zaman ne olmuş oldu? Düzlemdeki bir noktanın bir komşuluğu oldu. Eksi F A B değeri. Her zaman büyük eşit sıfırsa arkadaşlar, matematiksel olarak böyleyse. Bu ne anlama geliyor bakın. Bu değer büyük eşit F A B. Yani F A B her zaman ondan küçük kalıyor. O zaman bölgesel minimumdur F A B. Yani, yani bakın şunun karşılığını anlatıyorum arkadaşlar. Lütfen bakın. Şuranın karşılığını anlatıyorum. Öyle bir I komşuluğu var ki C birin komşuluğu C bir eksi rho C bir artı rho. Burada ne dedim işte buna? A artı H B artı K dedim. Bütün x değerleri bu aralıktaki bütün x değerleri için fx F C birden küçük kalıyorsa bu bölgesel maksimumdu. Bakın buradaki bütün değerlerde bu değerler küçük eşit F A B oluyorsa, yani F A B hep bunlardan büyük kalıyorsa e, bölgesel maksimum işte birebir aynı.
Çünkü genel genel mantığı bu zaten. Yani bölgesel maksimum ya da minimum bu demek. Nokta civarında baktığım için de bölgesel diyorum. Bu kadar basit. Hocam bana bunu bir örneklendir. Ben burayı tam anlayamıyorum. Hay hay. Bakın. Hemen örneklendirelim arkadaşlar. Nasıl olsun? Fxy fonksiyonu şöyle tanımlanmış. Bu fonksiyonun bölgesel ekstremumunu bul diyor arkadaşım. Bölgesel ekstremumunu bul diyor. Nasıl bulacağım? Şimdi şöyle istiyorum. Bir kere e, grafik falan artık çizmeyeceğim değil mi? Hiç oralara girmiyorum. Elimde bir tane kritik nokta olması gerekiyor. O noktayı incelemem gerekiyor. Kritik noktayı nasıl buluyordum? F'in x'e ve f'in y'ye göre kısmi türevlerini bulacağım. İkisini birden sıfır yapan ya da bunlardan herhangi birisini tanımsız yapan. O halde Kalkulus birde ben şöyle anlatırım. Lütfen iyi izleyin bakın. Polinomsal bir e, fonksiyon var arkadaşlar. Polinom, polinomyal bir fonksiyon var. Bir kere bu her yerde sürekli. O zaman bunun kısmi türevleri de her yerde sürekli olacak zaten. Yani bu şu anlama geliyor. Bu arkadaşım her yerde tanımlı zaten. Yani e, hani tanımsız olduğu yerde matematik birde anlatıyorduk ya arkadaşım, aman artan azalanları inceleme, maksimum minimum bakma, grafiğini çizme. Aynı şey burada da geçerli. Yani bir bölgesel ekstremum sorusu çıkarsa yüzde doksan bakın size bu şekilde polinom şeklinde fonksiyonlar verecek. Ama sen şunu yap yine de bir gözüne bak şöyle hemen hızlıca. Yani neymiş bu polinom her yerde tanımlı. Güzel. O zaman x'e göre türevini alıyorum. Ne olacak x'e göre türevi? iki x eksi iki. Güzel. Y'ye göre türevi nedir arkadaşlar? iki y eksi iki. Lütfen dikkat, hemen sıfır eşitliyorum. İkisini de sıfır yapan noktaları arıyorum arkadaşlar. Hocam tanımsız yapan, bunları tanımsız yapan bakmadın. Bakmıyorum çünkü polinom zaten. Türevleri de polinom. Tanımsız yapan hiçbir şey gelmeyecek. Zaten biliyorum baştan ben bunu. Umarım anlaşılıyor. Peki buradan ne anlıyorum o zaman? Bu ifadeyi sıfır yapan değer ne? bir. Bu ifadeyi sıfır yapan değer ne? Lütfen bakın bir. Ha. O zaman ise artık ben çok değişkenli, iki değişkenli fonksiyondayım. bir virgül bir noktası, noktası bir kere uzun uzun yazalım. Tek kritik noktadır arkadaşlar. Bakın tek kritik nokta bu. Dolayısıyla niçin benim için önemli? Çünkü ben bir nokta alayım ki o noktayı inceleyeyim. İşte inceleyeceğim nokta bu. bire bir noktası. Ama şu an e, hiçbir şey bilmiyorum yani. Sadece genel mantığı biliyorum. O zaman işim biraz zor. Bakalım nasıl işin içinden çıkacağım, onu görmeye çalışacağım. Yani mantığım şu. bir virgül bir noktasının civarındaki bütün noktalarda bu noktayla kıyaslayacağım. Nasıl yapabilirim onu? Her, her h virgül k çifti için. Her h virgül k çifti için. O zaman şuna bakacağım. F bir artı h virgül bir artı k ile arkadaşlar eksi f bir virgül bir değerine. Bu her zaman küçük eşit sıfır ya da büyük eşit sıfır oluyor mu ona bakacağım.
E hemen bana şimdiden söyleyin arkadaşlar. Hocam buna bakmak öyle kolay değil. Gerçekten öyle değil. Ama bu soru bakalım öyle e, kolay olacak mı? Bana cevap verecek mi? Bakalım. X gördüğün yere bir artı h koy diyor. Hay hay yazalım. bir artı h'ın karesi. Y gördüğün yere bir artı k koy diyor. bir artı k'nın karesi. Eksi iki defa bir artı h. Eksi iki defa bir artı k artı bir. Eksi f bir bir ne demek? Hadi yerine koyalım. bir bir iki yaptı. Eksi iki gitti buradan. E, sıfır oldu. Eksi iki artı bir eksi bir. Eksi bir var bir de arkadaşlar. Bir kere şöyle göstereyim. Bu da neymiş? F bire birmiş. Tamam. Bu ifadeyi bir inceleyelim bakalım. Nasıl bir şey çıkacak karşıma. Şöyle. bir artı h'ın karesi diyor. Ee, nedir arkadaşlar? bir artı iki tane h artı h kare artı ee, hatta bir dakika şöyle bir bakayım. Şöyle bir bakayım. Tamam, böyle kalsın hadi. bir artı iki tane k artı k kare eksi iki eksi iki h eksi iki eksi iki k artı bir artı bir gördüğünüz gibi. Dolayısıyla şimdi şunları görüyorum arkadaşlar ben. Şunları görüyorum. Ee, artı bir artı bir iki eksi iki gitti. Doğru mu arkadaşlar? Ee, artı bir artı bir eksi iki ile gitti. Bir hata bir şey yazmayalım. Şuradan ne var? H kare var. Onu yazdım. Şuradan k kare var. Onu yazdım arkadaşlar. iki h ile eksi iki h gitti. Artı iki k ile eksi iki k gitti. Gerçekten de bakın özel bir soruymuş bu. Ele alacağınız her h k için arkadaşlar. Her h ve k için. H kare artı k kare her zaman nedir arkadaşlar? Büyük eşittir sıfırdır. Bakın nihayetinde neyi bulduk biliyor musunuz? Şunu bulduk. Lütfen bakın. F bir artı h virgül bir artı k eksi f bir virgül bir her zaman büyük eşittir sıfırmış arkadaşlar. Yani daha da güzel göstereyim. F bir artı h virgül bir artı k her zaman büyük eşittir f bir virgül birmiş. Yani neymiş biliyor musunuz? Bu bir virgül birin civarındaki bütün, bakın bir virgül bir şurası olsun arkadaşlar. Bunun civarındaki bütün noktalarda, bütün x y'lerde kıyaslıyorum. F bir bir hep en küçük kalıyormuş. İse, ise bir virgül bir bir bölgesel arkadaşlar neymiş? Minimummuş. Bu kadar basit. Ha basit diyorum ama herkes umarım şurayı anlıyordur. Hocam her şey güzel, hoş ama burada h kare artı k kare geldi. Ya gelmeseydi? Yani ya fonksiyon böyle değil de daha farklı olsaydı. Demek ki buradan çıkartacağımız sonuç şu. Gerçekten bu bunu biliyor olmanız gerekiyor. Yani bu şekilde e, maksimum ya da minimuma bakıldığını biliyor olmanız gerekiyor. İleride karşımıza bakın mecbur buradan çözeceğim sorular çıkabilir. Şimdiden uyarıyorum sizi. Burayı iyi anlayın. Ama e, tabii ki bir kolay bir yapının olması gerekiyor değil mi? Yani matematikçiler bunu düşünmüş olması gerekiyor. Gerçekten de var. İlerleyen videolarımda göstereceğim. İkinci türev testi diyeceğim. Hiç bunları yapmadan çok kolay bir şekilde karar vereceğiz maksimum ya da minimum olduğuna. Ama Şimdiden söylüyorum. O testin çalışmadığı durum var. Çalışmadığı takdirde buraya döneceğim arkadaşlar. Buradan yapacağım. O zaman sorunun özel olarak verilmesi gerekiyor. Çünkü yapamam. Yani şuradaki her H K için şu yapıyı yakalayamazsan, yani burası kolay bir şekilde gözükmezse yapamazsınız arkadaşlar. Buradan işlem yapmak çok zordur. Ama bütün e, maksimum minimumlar için bunun çalışacağını bilin arkadaşlar. Bir tane daha örnek çözeyim bununla alakalı diğer videomda. Biraz daha iyi anlaşılsın, sonra devam edelim arkadaşlar. Bay bay.